A, B ve C herhangi üç küme olsun. Eğer A, B'nin alt kümesi ve C, B fark A'nın C, B fark A'ya eşitse A, B fark C eşittir denmiş. Bunu ispatlayacağız şimdi. Şimdi bunu bu önermenin ispatını yaparken ee, dokuzuncu soru dokuzuncu soruda dokuzuncu alıştırmada ee, verilen önermeden yararlanacağız. Bakınız ee, A fark A fark B eşittir A kesişim B. Eğer A yerine B, e, B yerine de A yazarsam ne olur? B fark B fark A B kesişimi A olur. Yani yine A kesişimi B olur aslında. Ya B kesişimi A kesişimi B eşittir. Değişme özelliği var sonuçta. Kısacası B fark B fark A da A kesişimi B eşit. A fark A fark B de. Bunu niye şey yaptım? Ee, ya B fark B fark niye A yerine B yazdım dedim. B yerine A yazdım dedim. Çünkü B fark B fark A'dan B fark B fark A meydana gelecek. Ee, ve B fark B fark A'nın da biz ee, ne A kesişim B eşit olduğunu biliyoruz değil mi? Oradan yol alacağız. Bakınız şimdi iyi izleyin. Şimdi A eşittir B fark C. Şu bizim hipotezimiz değil mi? A B'nin alt kümesi olsun ve C B fark A'ya eşit olsun. Okey. O zaman A B fark C eşittir denmiş. A eşittir B fark C ise bizim hükmümüz. Yani ispatlamamız gereken şey. Tamam, ispatlayalım şimdi. Bakın. B fark C'yi düşünelim. B fark C, A, B fark C'nin A eşit olduğunu göstereceğiz ya. Başlayalım şimdi. B fark C eşittir. Bakınız. C neye eşit? Hemen şu eşittirin altına hipotez diyelim. Hipotezden ötürü C B fark C neye eşittir? B fark B fark A'ya eşittir. Değil mi? Güzel. Bakınız. B peki B fark B fark A yani B fark B fark A neye eşit? A kesişim B eşit değil mi? Nereden biliyoruz? Soru dokuz. Hemen eşittirin altına ok çektim şöyle ve dedim ki S dokuz, yani alıştırma dokuz, soru dokuz diyelim. Soru dokuzuncu sorudan ötürü, dokuzuncu sorudaki dokuzuncu soruda verilmiş olan önermeden ötürü ki ispatını yaptık onun bu arada. Sıkıntı yok. B fark B farka A kesişim B eşittir. Şimdi gelelim A kesişim B neye eşit? A kesişim B ise A'ya eşit. Niye? Çünkü yine hipotezden ötürü. Ama hangi hipotez? Yani hipotez, daha doğrusu hangi hipotez değil. Yani hipotezin hangi kısmından ötürü? A B'nin alt kümesidir değil mi? A B'nin alt kümesi. Şöyle bir dipnot yazalım. Hemen alta dipnot. E, A B'nin alt kümesi ise A B'nin alt kümesi ise A ile B'nin kesişimi A'nın ta kendisi değil mi? Bunun ispatını yapmaya gerek yok. Zaten çok açık aslında. Değil mi? E, dipnot olarak verdik böyle. A B'nin alt kümesi ise A kesişim B A'ya eşittir. Şimdi bu sorunun, yani bu önermenin ispatını hani şey, şeyde de yapabilirsiniz. Hani A'nın B fark C'nin alt kümesi olduğunu gösterirsiniz en başta. Yani A'dan bir eleman alıp onu B fark C'de, onun B fark C'de olduğunu gösterirsiniz. Ve sonrasında B fark C'nin A'nın alt kümesi olduğunu gösterirsiniz. Yani B fark C'nin herhangi bir eleman alıp A'da olduğunu gösterirsiniz onun, o elemanın. Ee, yani klasik yaptığımız yöntemle de yapabilirsiniz bu soruyu. Ama tabii ki de hani ben kısa e, yol aradım bu soruda. Hani nasıl alabildiğince kısa bir şekilde e, bu işi halledebiliriz zaman kaybetmeden. Onu araştırdığımdan ötürü e, dedim hani dokuzuncu soruyu kullanalım. Hani dokuzuncu sorudaki önermeyi ispatladık. dokuzuncu sorudan yararlanalım dedim. Tamam. Yani daha önce bildiğimiz bir şeyden yararlanalım dedim. O sebepten. Şimdi A, B ve C herhangi üç küme olsun. Eğer A kesişim B boş küme ee, ve C fark A, C fark B'ye eşitse C A'nın tümleyeninin alt kümesidir demiş. Şimdi bizim hipotezimiz ne? Şu kısım değil mi? Hipotezimiz burası. Ne diyor hipotezim? Hipotezimiz ne yani? A ile B ayrıktır diyor ve C fark A da C fark B eşittir diyor. Tamam, bunu kabul, bunu doğru kabul edeceğiz. Hükmümüz ise e, C A'nın tümleyeninin alt kümesidir. Yani ispatlamamız gereken şey ne? C alt kümesidir A'nın tümleyeni. Nasıl ispatlayacağız peki? C'den herhangi bir eleman aldım. T elemanıdır C olsun. T elemanıdır C olsun. Şimdi olmayan ergi metodunu kullanacağım. Nasıl mı? Şöyle. Ee, şimdi C T C'de ya. Heh. O zaman T A'nın tümleyenindedir diyeceğiz değil mi? En nihayetinde. E, e, ispat yani hedefimiz bu. Yani T elemandır C ise T elemandır A'nın tümleyeni. Yani T'nin A'nın tümleyeninde olduğunu göstermemiz gerekiyor. O yüzden diyelim ki, kabul edelim ki T A'nın tümleyeninde olmasın. Kabul edelim ki T A'nın tümleyeninin elemanı olmasın. Yani ne demek bu? Eğer T elemanı A'nın tümleyeninde değilse A'nın ta kendisindedir. O zaman T A'nın elemanıdır diyeceğiz değil mi? T A'nın tümleyeninde değilse. Kabul edelim ki T elemanıdır A olsun. Şimdi bakın. Ee, o zaman T B'nin elemanı değildir. Peki niye? Hemen parantez açtım şöyle. Aksine T B'nin elemanı olsaydı, T B'nin elemanı olsaydı, bakın T B'nin elemanı olsaydı T A'nın elemanı olduğundan ötürü, kabulümüz, kabulümüzden ötürü, e, T elemanıdır A kabulünden ötürü e, T A kesişim B'nin elemanı olurdu. Bu da çelişki. Niye? Çünkü A kesişim B boş küme eşit. Hemen şöyle çelişki. E, Sembolümüzü. Hemen neyle e, çeliş yani çelişki sembolümüzü çelişki yaratan, çelişkiyi oluşturan şeyin altına yapıyorum. Ve sembolün o sembolün altına da hemen silelim şunu. Neyle çeliştiğini yazıyorum. Hipotez diyelim. Aynen. A kesişim B eşittir. Boş küme de yazabilirsiniz. Hipotez de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hipotez, hipotezle çelişiyor çünkü. Tamam. Olur. Du diyelim. Parantezi kapatalım. Ee, şimdi buradan devam edelim. Bakın T B'nin elemanı değil. Güzel. T B'nin elemanı değilse ve T C'nin elemanı kabulümüz var en başta. En başta yazdığımız, onu da hesaba katacağız. Onu hesaba katacağız şimdi. O zaman T C fark B'nin elemanıdır. E C fark B de C fark A'ya eşit. Nereden biliyoruz bunu? Hipotezden biliyoruz değil mi? Hipotezimiz bize bunu söylüyor zaten. O yüzden T C fark B'nin elemanı ise o zaman T C fark A'nın da elemanıdır. Çünkü bir C fark B ile C fark A aynı şey. Şimdi T C fark A'nın elemanıysa e, o zaman bakın T C fark A'nın elemanı ise o zaman T A'nın elemanı değildir değil mi? Tamam. Şimdi bakın bu e, çelişki. Niye? Neyle çelişiyor daha doğrusu onu bir söyleyelim. Onu bir test edelim. T elemanıdır A olsun demişiz değil mi? Bakın en başta. Bu bizim kabulümüz. Heh, T elemanıdır A kabulü, kabulü ile çelişiyor bu. Şimdi çelişki bulduk. Demek ki demek ki çelişki buluyoruz ya. Heh, ne yaptığımızda çelişki buluyoruz? Onu tespit etmemiz lazım. Yani çelişki kaynağını, çelişkiye kaynak olan şey ne? Onu bulmamız gerekiyor. Kabul ne? Önerme ne? Mesela kabul edelim ki T elemanıdır A olsun demişiz. Bakınız bu kabulü yapmasak böyle bir çelişki bulmayacaktık. En başta şu kabulü yapmasak, kabul edelim ki T elemanıdır A olsun demesek yani böyle bir çelişki bulmazdık. O yüzden demek ki demek ki bu şöyle diyelim. E, öyleyse diyelim. Öyleyse T A'nın elemanı değildir. Yani T A'nın tümleyeninin elemanıdır. Çünkü T A'nın elemanı olsun dediğinde çelişki buluyorsun. O yüzden T A'nın elemanı olamaz. Çünkü çelişki buluyoruz A'nın elemanı olsun dediğimizde. Tamam. E, böylelikle de bu soru, e, bu önermenin de ispatını yapmış olduk. Şimdi gelelim on üçüncü soruya. A, B ve C herhangi üç küme olsun. A ile B'nin kesişimi B fark C'nin alt kümesi ve A kesişim C B'nin alt kümesi ise, daha doğrusu e, A kesişim B, B fark C'nin alt kümesi ve A kesişim C'nin B'nin alt kümesi olabilmesi için gerek ve yeter koşulumuz A kesişim B'nin boş küme olmasıymış. Şimdi bunu ispatlayalım isterseniz. İlk başta soldan sağa gidelim. Ne demek bu? Yani soldaki önermenin doğru olduğunu kabul edip sağdaki önermeyi ispatlayacağız. Yani soldaki önermemiz bizim hipotezimiz olacak değil mi? Hipotezimiz soldaki önerme şimdilik.
Yani doğru olarak kabul edeceğimiz önerme. İspatlamamız gereken şey ne peki? A kesişim C'nin boş küme olduğu. Şimdi bir kümenin boş küme olduğunu ispatlamak için ne yapıyoruz? Olmayan yargı metoduna baş, baş, başvuruyoruz değil mi? Yani çelişki bulma metoduna başvuruyoruz. Yani tam aksine A kesişim C boş kümeden farklı olsun diyeceğiz. A kesişim C boş kümeden farklı olsun diyelim ki. Aksini varsayıyoruz. Çelişki bulacağız zaten en nihayetinde. Olay zaten o yani. E, öyle ispat etmiş olacak. Şimdi A kesişim C boş kümeden farklı olsun. Bir kere bir kere ee, ne diyebiliriz buradan? O halde diyelim. O halde yani bir kere bu kümenin bir elemanı var değil mi? yüzde yüz. En azından bir tane elemanı var yani mevcut. O halde e, en azından diyelim, en azından bir en azından bir T elemanı e, X diyelim ya da X elemanıdır A kesişim C vardır. X elemanıdır A kesişim C vardır. Şimdi bu eleman şöyle diyelim o zaman, buradan bir buradan ilerleyelim en iyisi. Ee, açıklamayayım yani, gerek yok, anlaşıldı zaten. Yani şey diyecektim aslında, hani X A kesişim elemanı ise X A'nın elemanı, C'nin de elemanı ama oraya gelmeyeceğim şimdilik. Yani buradan direkt e, hipotez aracılığıyla geçiş yapabiliriz bir yere. Nereye? O da X'in B'de olduğu e, şeyine. E, X'in B'de olmasın, X'in B'de olmasına geçiş yapabiliriz direkt hipotez sayesinde, hipotez aracılığıyla. Çünkü niye? A kesim, A kesişim C B'nin alt kümesiymiş. X A kesişim D, C'de ise ve A kesişim D'de B'nin alt kümesi ise o zaman X B'de olmak zorundadır değil mi? X elemanıdır B'dir. B'dir. Şimdi bakın. Ee, yine devam edelim buradan. Yine hipotez gereğince hipotezden X bir kere hipotezden değil gerçi. Ee, hipotezden değil. Şimdi X B'nin elemanı ya. Heh. X aynı zamanda A'nın da elemanı. Şu X, ele, X A kesişim C'nin elemanıdır ne demek? Heh, şimdi gel geldik bu, bu noktaya. Bu bilgiyi kullanmaya daha doğrusu yani. X A'nın elemanı ve daha doğrusu yani şey kesişimde olması ne demek bilgisini heh, kullan, kullanıyoruz şimdi. X A kesişim C'de ise X A'dadır. X hem A'dadır hem de C'dedir değil mi? Heh. Siliyorum şimdi burayı. Gerek yok ya. Zaten ee, şimdi X A'da değil mi? Ve B'de. O zaman X A kesişim B'dedir. A kesişim B'nin elemanıdır. A kesişim B'nin de e, B fark C'nin alt kümesi olduğunu biliyoruz. Hipotezimizden. Hipotez, hipotezimizden. O zaman X B fark C'nin elemanıdır değil mi? X B fark C'nin elemanı ise o zaman X C'nin elemanı değildir bir kere.
Peki bu neyle çelişiyor? Bu X'in A kesişim C'de olmasıyla çelişiyor değil mi? A kesişim C kabulüyle çelişiyor. X elemandır A kesişim C vardır dedik ya. Öyle bir X vardır dedik ya. Heh, o kabulle çelişiyor bu işte. Çünkü X sen diyorsun ki X var A kesişim C'de bir X elemanı var diyorsun. Yani C'de bir X elemanı var diyorsun. Ama sonrasında X C'de değildir diyorsun. Yani çelişki değil mi? Çelişkili bir cümle kurmuş oluyorsun. Ee, hemen çelişki sembolümüzü altına oluş çelişki sembolümüzü yazdıktan sonra e, neyle çelişiyor? Onu ya, çelişki sembolünün de altına onu yazdık neyle çeliştiğini. Hangi kabulle çelişiyor? Hangi önermeyle çelişiyor? X elemanıdır A kesişim C kabulüyle çelişiyor. O zaman bakın bu, bu yüzden diyelim öyleyse öyleyse A kesişim C boş kümedir. Peki ee, nasıl şey yaptık? Ne denir ona? Ee, nasıl anladık boş küme olduğunu? Çünkü boş kümeden farklıdır diye bir varsayımda bulunduk. Ve bu varsayım da bizim çelişki kaynağımız aslında. Bu varsayım se- sebebiyle çelişki buluyoruz. Bu varsayım yaptığımızdan ötürü çelişki buluyoruz. Bu sebepten ötürü bu varsayım yapamıyormuşuz. Bu varsayım yap- yapamadığımıza göre demek ki bunun tam tersi doğruymuş diyoruz. Böyle bir çıkarımda bulunuyoruz. A kesişim C boştan boş kümedir şeklinde. Şimdi gelelim soldan sağa, pardon sağdan sola gitme işine. Tabii yerimiz kalmadı galiba. Ee, en iyisi şöyle yapalım isterseniz. Ee, boyutunu küçülttüm yazdığım şeylerin. Ee, şimdi gelelim soldan sağa gitme işine. Pardon, sağdan sola gitme işine. Ee, ne demek bu? Yani sağdaki önermeyi bu sefer hipotez olarak alıyoruz. Hipotez, hipotezimiz bu oluyor artık. Soldaki ise hükmümüz oluyor. Yani ispatlamamız gereken şey. Şimdi bir kere hipotezimiz ne? A kesişim C boştan farklıdır değil mi? Heh. Hipotez gereğince diyelim. Hipotezden hipotezden ötürü hipotezden A kesişim C B'nin alt kümesidir. Değil mi? Sıkıntı yok. Yani B kümesi, yani boş küme her türlü kümenin alt kümesidir değil mi? Her türlü kendisi dahil olmak üzere. O yüzden otomatikman B'nin de alt kümesi olur. Bu cepte. Şimdi ee, ne yap? Sıradaki göstermemiz gereken, ispatlamamız gereken şey ne? A kesişim B'nin B farklı C'nin alt kümesi olduğu olması. Ee, A kesişim C, B'nin B farklı C'nin alt kümesi olduğunu nasıl göstereceğiz? A kesişim B'den herhangi bir Y elemanı alacağız. Y elemanı A kesişim B olsun. Bu Y elemanı nın B farklı C'ye ait olduğunu söyleyebilmemiz gerekiyor. Şimdi Y A kesişim B'nin elemanı ise eğer. Y bir kere A'nın elemanıdır değil mi? A'nın elemanıdır ve B'nin de elemanıdır ama onu yazmıyorum şimdilik. Y A'nın elemanıdır. Y A'nın elemanı ise o zaman Y C'nin elemanı değildir. Nereden biliyoruz? Hipotezden. Şimdi uzun uzun yine parantez açmayacağım. Aksine Y C'nin elemanı olsaydı ne olurdu şeklinde hani e, bir durum irdelemesi yapmayacağım. E, çünkü zaten defalarca yaptık. A kesişim C boş küme olduğu için Y A'nın elemanıysa Y C'nin elemanı olamaz. Çünkü Y C'nin elemanı olsaydı bu sefer Y hem A'da hem C'de olurdu. Ama A ve C'nin ortak elemanı yok biliyoruz ki. Yani Y o zaman A kesişim C'nin elemanı elemanıdır derdik. Bu da çelişki çünkü A kesişim C boş küme olduğu için. Yani direkt hipotezden ötürü Y A'nın elemanı ise Y C'nin elemanı değildir şeklinde bir geçiş yapabiliriz. Ee, şimdi Y C'nin elemanı değilse o zaman Y bir kere B fark C'nin elemanıdır. Nereden biliyoruz? Çünkü Y B'nin elemanı zaten o aç. Yani Y A kesin B'nin elemanı ya. Heh, o yüzden Y B'nin elemanıdır. E, Y'nin C'nin elemanı olmadığını tespit ettik bir de. O zaman Y B fark C'nin elemanıdır. Böylelikle ispat tamamlanmış oluyor. Ee, şimdi gelelim on dördüncü soruya. on dördüncü alıştırmaya. A, B ve C herhangi üç küme olsun. A kesişim B birleşim C eşittir A kesişim B birleşim C ise C A'nın alt kümesidir. C A'nın alt kümesi ise A kesişim B birleşim C eşittir A kesişim B birleşim C'dir. Yani şöyle ki birleşme özelliği, yani birleşme özelliğinin olabilmesi için acaba ne olması gerekiyor ya da ne olursa birleşme özelliği olur, onu tespit edelim şimdi. İsterseniz burada, yani bu soruda onu, onu sordu. Bu soru aslında onu sorguluyor. Şimdi ee, bakınız. İlk başta soldan sağa gidelim. Yani soldaki önermeyi doğru kabul edip sağdaki önermenin ispatını yapalım. Ee, yani hipotezimiz soldaki önerme oluyor bu durumda değil mi? Okey. Şimdi C'nin A'nın alt kümesi olduğunu göstereceğiz, gösterelim. İlk başta C'nin A'nın alt kümesi olduğunu. Yani C'den herhangi bir eleman, eleman alıyoruz. T elemanıdır. C olsun. Tamam. Şimdi T C'nin elemanıysa o zaman hipotezden diyelim hemen. Hipotez gereğince T bir kere hipotez değil aslında. Hipotezle alakası yok. Ee, şöyle diyelim. C A kesişim B birleşim C'nin alt kümesi değil mi? Değil mi? A kesişim B birleşim C'nin alt kümesi. O yüzden e, o yüzden şöyle diyelim. Biraz uzatalım şeyi. Oku. Ee, T neyin elemanıdır? A kesişim B birleşim C'nin elemanıdır. A kesişim B birleşim C'nin elemanıdır. E, A kesişim B birleşim C de zaten neye eşit? A kesişim B birleşim C'ye eşit. Nereden biliyoruz? Hipotezden biliyoruz bunu değil mi? Hipotez.
Güzel. Ee, devam edelim yine aynı şekilde. T A kesişim B birleşim C'nin elemanı ise bir kere T A'nın elemanıdır. Böylelikle ispat bitmedi de yani şey soldan sağa gitmiş olduk aslında. Bu kadar yani. T A'nın elemanıdır değil mi? T A kesişim B birleşim C'nin elemanıdır. T o zaman A'nın elemanıdır ve B birleşim C'nin elemanıdır değil mi? Yani sonuç itibariyle A'nın elemanıdır. T A'nın elemanıdır dedik ve ispatı bitirmiş olduk. Şimdi sol sağdan sola gidelim. Sağdan sola gidiyoruz. Ee, şimdi A kesişim B birleşim C. Neye eşittir A kesişim B birleşim C? Ee, birleşimin kesişimi sağdan dağılımı sebebiyle A kesişim B birleşim C, A birleşim C kesişim B birleşim C'dir değil mi? B birleşim C'dir. Peki A birleşim C nedir? Şöyle hemen üstüne eşittirin üstüne dağılma özelliği yazalım. Dağılma özelliği. A birleşim C kesişim B birleşim C ne eşittir peki? Hipotezden ötürü. Şimdi sağdan sola gidiyoruz ya bu sefer. Yani hipotezimiz bu sefer ne? C'nin A'nın alt kümesi oluşu. Değil mi? Hipotezimiz bu. C A'nın alt kümesidir. Güzel. Şimdi hipotezden ötürü bir kere C A'nın alt kümesi ise hemen şöyle bir ok çekelim. C A'nın alt kümesi ise o zaman A birleşim C nedir? A'nın ta kendisidir değil mi? A ile C'nin birleşimi A'yı verir. O zaman A birleşim C A ise A birleşim C kesişim B birleşim C neye eşittir aslında? A birleşim C yerine A yazarsak A kesişim B birleşim C'ye eşittir. Zaten ispatlamamız gereken şey bu değil miydi? A kesişim B birleşim C'nin A kesişim B birleşim C'ye eşit olduğunu ispatlamamız gerekiyordu. Böylelikle ispatlamış olduk. Yani ispat bitmiş oldu. Ee, şimdi gelelim on beşinci soruya. A beş, e, A, B ve C herhangi üç küme olsun. A birleşim B kesişim C, A kesişim B birleşim C olabilmesi için A birleşim B kesişim C'nin A kesişim B birleşim C eşit olabilmesi için gerek ve yeter koşul B kesişim C'nin A'nın alt kümesi ve A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olmasıdır denmiş. Bunu ispatlayalım isterseniz. İlk baş soldan sağa gidelim. Yani soldaki önermenin doğru olduğunu e, gö- soldaki önermenin doğru olduğunu kabul edip sağdaki önermenin doğru olduğunu göstereceğiz. Yani soldaki önerme bizim hipotezimiz şimdilik. Hipotez. Şimdi hipotezimizden yola çıkarak B kesişim C'nin A'nın alt kümesi ve A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olduğunu göstereceğiz. İlk başta B kesişim C'nin A'nın alt kümesi olduğunu gösterelim. Yani Y elemanıdır. B kesişim C olsun. Y elemanıdır. B kesişim C olsun. Tamam. O zaman Y neyin elemanıdır? Bir kere. Y e, şöyle diyelim.
Uzun bir ok çekelim şöyle. B kesişim C B kesişim C alt kümesidir. A birleşim B kesişim C. Değil mi? Yani B kesişim C A birleşim B kesişimin alt kümesidir, değil mi? Bu bilgiden yararlanarak şunu söyleyebiliriz. Y elemanıdır. A birleşim B kesişim C. A birleşim B kesişim C. E, A birleşim B kesişim C'nin de e, A kesişim B birleşim C olduğunu biliyoruz. Hipotezden değil mi? Hipotezimizden dolayı A birleş A kesişim B birleşim C olduğunu biliyoruz. E, devam edelim buradan. Y A birleşim pardon, A kesişim B birleşim C'nin elemanıysa bir kere Y A'nın elemanıdır ve hatta Y B birleşim C'nin elemanıdır. Y A'nın elemanıdır ve Y B birleşim C'nin elemanıdır. Bu sebeple diyelim ee, bu yüzden öyleyse A A demişim, özür dilerim. B kesişim C A'nın alt kümesidir. Aynı zamanda B kesişim C B birleşim C'nin alt kümesidir ama bunu yazmaya gerek yok. Zaten B kesişim C A'nın B kesişim C'nin A'nın alt kümesi olduğunu göstermemiz yeterli. Çünkü A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olduğunu göstereceğiz. A B birleşim C'nin alt kümesi ise B kesişim C de A'nın alt kümesi ise o zaman otomatikmen zaten B kesişim C de B birleşim C'nin alt kümesi olur, değil mi? O yüzden A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olduğunu göstermemiz yetecektir. Şimdi gelelim ee, X elemanıdır A olsun. Yani A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olduğunu gösterelim. X elemanıdır A olsun. Şimdi X A'nın elemanı ise bir kere X neyin elemanıdır? X A'nın elemanı ise A bir kere A birleşim B kesişim C'nin alt kümesi değil mi? A A birleşim B kesişim C'nin alt kümesi. Bu yüzden Y elemanıdır A birleşim B kesişim C. Peki A birleşim B kesişim C hipotezden ötürü neye eşittir? A kesişim B birleşim C eşittir. Peki Y A kesişim B birleşim C'nin elemanı ise eğer, Y demişim ya, X, özür dilerim. X A kesişim B birleşim C'nin elemanı ise o zaman X neyin elemanıdır aslında? X neyin elemanıdır? Ee, A'nın elemanıdır ve B birleşim C'nin elemanıdır, değil mi? Zaten A'nın elemanı olduğunu en başta kabul ettiğimiz için onu yazmama gerek yok ekstra. A, X neyin elemanıdır? B birleşim C'nin elemanıdır. Zaten olay neydi? A'nın B birleşim C'nin alt kümesi olduğunu göster göstermekte olay aslında. Y, A, L, A alt kümesidir. Bu yüzden böyleyse öyleyse A B birleşim C'nin alt kümesidir. Şimdi B kesişim C A'nın alt kümesi, A da B birleşim C'nin alt kümesi ise o zaman otomatikmen B kesişim C A'nın, A da B birleşim, yani B kesişim C de B birleşim C'nin alt kümesidir.